Selam arkadaşlar. Şimdi hamaratta gözleme yapacağız. Bunun için göz kararı bir hamur yoğuracağım. Hani ölçü değil, gözüm ne kadar şey olursa bir beş on bardak vardır galiba un. Biraz maya, biraz tuz, bir buçuk tatlı kaşığı. Hamurumuzu yoğuracağız öncelikle. Şimdi hamurumuz oldu. Güzelce yoğurduk. Bunu biraz dinlendireceğiz. Dinlendirirken şurada yedi yüz elli gram kadar kıymam var. Onu e, kavuracağım biraz. Kıymalı yapacağım gözlemeyi. İçine soğan. Önce e, kıymaları kavuruyorum. Kıymamız kavrulurken iki tane soğanı, büyük boy soğanı, e, benim el rondom var. El rondosundan geçireceğim. İnce ince olması için. Hemen iki dakikada bu şekilde oldu. Şimdi kıymamız kavruldu. Bunun içine iki adet doğradığımız şeyde, e, el blenderından çektirdiğim soğanlarımı koyuyorum. Karıştırıyorum. Soğanlar birazcık içinde, onu da kavrulsun. Hemen kapatacağım. Şimdi e, kimyon, karabiber, kırmızı biber e, koyuyoruz. Göz kararı koydum ben. Tuz bir buçuk tatlı kaşığı koydum. Onu da ayarlayabilirsiniz. Tuzlu seven oluyor, tuzsuz seven oluyor, o yüzden. Biraz daha kavuracağız. Soğanlarımız da kavruldu.
Bunu şimdi kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Biraz so- soğuması lazım. Şimdi hamurlama, hamurlarımı açmaya geçeceğim. Şimdi hamurumu yazmaya başlıyorum. Bayağı kabarmış. Öncelikle mezelere haz-, ayıracağım. Biraz un serpelim. Bir mandalin büyüklüğünden bir, bir mandalin büyüklüğü kadar ayırıyorum mezeleri. Hamurumuzu bezelere ayırdım. Üstünü örtüyorum kurumasın. Kenara alıyorum. Şimdi yazmaya başlayacağım. Bir tane mezemizi aldık. Hamurumuzu açtık. Şöyle yarısına kıymamızı koyuyoruz. Aynı gözleme usulü, göz kararı. Bu şekilde kapatıyorum. Daha önceden, e, ısıttığımız hamaratımızı üzerine koyacağım.
Bu şekilde. İçindeki ısısıyla bu üzerinde pişecek biraz. Sonra içine alacağız. Şimdi altı pişti. İçine koyacağım. Şu şekilde uzun bir spatulayla, uzun bir. Bu şekilde hamaratın içinde pişti gözlememiz. Şimdi tersini döndüreceğiz. Biraz da üstü pişecek. Hemen zaten beş dakika bile demiyor yani bir dakikada oluyor. Hemen bakarak olmamız lazım yani, yoksa yanar. Ben tabii bu arada üstüne de boş durmadım. Üstünü bir tane daha yaptım. Şimdi bunun kapağını kapatıyorum. Şimdi gözlememiz oldu. Bunu alıyoruz. Üzerine isterseniz tereyağıyla yağlayabilirsiniz. Ya da sıvı yağla, fark etmez. Böyle isterseniz sade üzerinde de pişirebilirsiniz. Gayet güzel pişiyor bakın. Bir arka tarafında hani saçta pişirir gibi. Gözleme, şey hamaratın üzerinde de pişebilir. Ben tereyağıyla yağladım gözlemelerim. Mis gibi tereyağı koktu yalnız. Şu şekilde. Evet. Gayet güzel oldular. Enfes bir şey. Ayıralım biraz soğusun. Ucundan alıyoruz. Ay, çok güzel. Ama sıcak. <laughs> Bu şekilde. Herkese afiyet olsun.